Merhabalar sevgili Aslan Burcu ve özellikle yükselen burcunuz Aslansa hoş geldiniz kanalıma. Aralık ayı astroloji yorumlarımla karşınızdayım. 2022'ye çok az kaldı. Üstelik Aralık ayını 2022'ye ait bir ay gibi değerlendirebiliriz. Çünkü 19 Kasım'da bir Algol sabit yıldızından etkili boğa dolunayı yaşanacak. Bu videoyu izlediğinizde henüz daha yaşamadınız ve onunla ilgili çok detaylı bir video hazırlamıştım. Eklerim, onu da lütfen izleyin. Bu dolunayla gelen bir ay tutulması ve o ay tutulması boğa üzerinde gerçekleşecek ay tutulması 2022'deki boğa akrep aksında gerçekleşecek güneş ve ay tutulmalarının ilki. Dolayısıyla Aralık ayı artık o tutulmanın etkisindeyiz. Ve Aralık ayının 4'ünde bu yılki son güneş tutulmasını yaşayacağız. Yay burcu üzerinde Saros 5 serisine ait Güney Ay düğümünden de etkili 12 derece Yay burcunda bir tutulma yaşayacağız. Bu bir tam güneş tutulması ve Mart ayına kadar etkisi sürecek. Geçmişteki 2021 Mart ayından beri her ne planlıyor ne getiriyorsanız işte onlarla ilgili, özellikle de 5. evinizle ilgili epeydir yalnız olduğunuzu biliyorum sevgili aslanlar. Yepyeni biriyle, yepyeni bir sevgiliyle niyet ettiğiniz alandan özellikle de bununla ilgili de bir çabanız varsa gelir. Ne dedim tekrar söyleyeyim. Özellikle bir çabanız varsa 5. evinizden ödül verir. Yani çocuğu olmayan aslan burçlarının çocuğu olabileceği gibi, eğer istediğiniz buysa bakın herkesin çocuğu mu olacak denmesin sonra. Ve eğer yalnızsanız, yalnız aslan burcuysanız o zaman çok nitelikli bir insan hayatınıza girebilir. İşte bu tutulmadan sonra Mart ayına kadar bu etkidesiniz. Hemen Aralık ayında da bu yaşanabilir. Aynı alanda Yay burcunda Güney Ay düğümünün de bu tutulmaya eşlik edeceğini unutmayalım. Bu çokça para harcayacağınızı ve lükse harcayacağınızı gösteriyor. Hiç değmeyecek yerlere para yatırabilirsiniz. Bir kursa, bir derse, bir eğitime, ne bileyim giymeyeceğiniz bir şeye para yatırabilirsiniz. Lükse kaçmamaya Aralık ayında özen gösterin. Zaten de Venüs Retro anlatacağım. Şimdi bu ay aynı zamanda bir de İkizler Burcu'nda Dolunay var sevgili aslanlar. 11. ev, istekler, niyetler ve kariyerin getirileri, kariyerin getirdiği terfi, bunun konuşulması, bütün bu konularda İkizler Dolunay'ı yaşayacağız. 19 Kasım'daki Dolunay'a Kiron da düz hareketine dönerek artık bu konuda bir hız kazandıracak. Dolayısıyla sizin için de istediğiniz alanda belki bir terfi, bir sosyal çevrenin değişmesi, çok renkli insanların hayatınıza girmesi ve bu çevrenizden birinin size sevgili olması gibi etkilerle gelir. Ayın 4'ündeki enerji ayın 19'unda tamamlanır diyebilirim. Dolayısıyla 4'ünde eğer biriyle tanışırsanız 19'unda sevgili olabilirsiniz. Ve gelelim bu yılki son güneş Ve gelelim bu yılki son Satürn-Uranüs karesine. Bu yıl hem Ocak ayında hem de Haziran ayında Satürn ile Uranüs arasında bir kare vardı. Bu sizin hem kariyer, statü alanınız olan 10. ev, iş alanınızla alakalıydı. Hem de 7. ev, hayatınıza alacağınız kişi, iş ortağınız veya sevgiliniz, eşiniz, eşinizle ilgili konular. Bu konularda bir sıkıntı yaşanmış olabilir sevgili aslanlar. Bir kısım aslanlar Haziran ayında boşanma kararı almış olabilir. Eğer biraz sabretti, biraz şans tanıdıysa iyiye doğru da gitmiş olabilir ilişkiler, bilmiyorum. Ama özellikle 7-10 aksında fırsatlarla da gelecek olan bir stresli kare açı var. Hem stresli hem kare açı, hem Satürn hem Uranüs ama hem 7. ev hem 10. ev fırsatlarını aramak durumundayız bunların. Çünkü ne eşten vazgeçilebilir ne bu ilişkiyle alakalı kare açının olumsuz tarafına bakabiliriz. Birini hayatımıza almayacak mıyız? Elbette alacağız ve de ne de işten vazgeçilir, statüden, kariyerden. O sebeple ayın 24'ünde ve sonraki bir ay daha bu kare açı yaklaşık olarak kare olarak kalacaktır. Hemen ayrılmazlar çünkü devasa gezegenler, ağır ilerleyen gezegenler. Şimdi 7. evinizde hem Jüpiter hem Satürn vardı. Jüpiter buradan artık 7'den 8. evinize geçmeden önce 29 Aralık'tan önce size bir sürprizle gelebilir. Dolayısıyla nitelikli bir insanı hayatınıza getirebilir. Aynı şeyi İkizler Dolunay'ı 19 Aralık için de söyledim. Yine burada da 7. evinizde hem Jüpiter hem Satürn vardı bütün yıl. Şimdi artık Satürn orada 7. evinizde sadece kalacak ama Jüpiter 8. ev. Krediler, borçlar, eşin parası ve 8. ev konuları, ameliyatlar, bütün bunlarla ilgili Jüpiter hızlı iyileşmeler, hızlı sonuç almalar getirir. İyicil enerji getirir. Ve Balık burcundan Koç burcuna geçinceye kadar 10 Mayıs'a kadar orada kalacak. Bunu da çok iyi değerlendirmeniz gerekecek. Şimdi 6. evinizde halen Plüton var. O yüzden hep söylediğim gibi sağlıkla ilgili kontrollerinizi muhakkak yaptırın sevgili aslanlar. Sağlıkla ilgili ihmal etmemeniz gereken kontrolleriniz olabilir. Arka arkaya kontrolleriniz olabilir. Hiç olmadık yerden de bir sağlık sıkıntısı oluşabilir. Bu sadece akut bir problem olarak değerlendirmeyin. Yani Covid gelmesin aklınıza öncelikle. Bu kronik problemleri iyileştirme mecburiyeti veriyor Plüton 6'dayken. Aynı yerde Plüton üzerinde Venüs de retro olacak demiştim. Bu da Venüs 8 yılda bir aslında aynı burçta aynı derecelerde retro olur. 2013'ün Aralık ayında ve 2014'ün Ocak ayında nasıl bir retro düzeni yaşadınız?
O Venüs Retrosu'nda her ne yaşadınızsa benzerini yaşarsınız. Aynı olacak değil ama benzeri. Ve 8. ev Balık burcu üzerinde de halen Neptün var ama Neptün artık ileri derecelerine geldi. Dolayısıyla hayatınızda evet birini almanız konusunda gerçekten size destek güç verecektir. Ve aynı zamanda 8. eve Neptün bu derecelere geldiği vakit, bu kadar ileri derecelere, 20'li derecelerin artık sonuna yaklaştı. Geldiği vakit ev de aldırabilir. Eğer hedefiniz bu yönde ise ev için bir mortgage kredisi vesaire çekebilirsiniz. Çünkü orada bir destek olacaktır size Neptün. Aralık ayı için söyleyeceklerim bunlar. İkizler Yay aksından artık Boğa Akrep aksına geçiş yapıyor. Bütün güneş ve ay tutulmaları, bunların aldığı sabit yıldızlar da dahil size çok detaylı bilgiler vereceğim. 2022 için tekrar tekrar takip etmenizde fayda var demek durumundayım kanalımı. Sorularınızı bekliyorum. Umarım çok güzel bir Aralık ayı olur. Umarım çok güzel bir 2022 olur ve unutturmaz size ödüllerini en azından. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.